Türkiye'de her sene milyonlarca kişi üniversite kazanmak için yarış atı gibi bir iki yıl geçiriyor. Nüfus sürekli artıyor, rekabet tavan yapıyor. Ve sonucunda herkesin yıllarca çalıştığı bir sınavdaki işaretlediğin doğru yanlış sayıları senin hangi üniversiteye gideceğini belirliyor. Ve bu yüzden de Ö S Y M, M E B vesaire sürekli seçiciliği arttırmaya, farklı şeyler denemeye çalışıyor. Peki abi sahiden bu sınavlarda ne değişiyor? İşte bu videoda bu soruya cevap arayacağız. Öncelikle iki bin on dokuz ve iki bin yirmi beş Y K S sorularını indirdim. Çünkü iki bin on dokuz yeni nesil soruların tam anlamıyla oturduğu ilk yıl iki bin yirmi beşte bu yıl işte. Ve iki bin on dokuzdaki soruların hepsini didik didik kurcalayıp her birini iki bin yirmi beşteki sorularla karşılaştırdım. Önce size soruların genel yönelimini anlatacağım. Sonrasında ders ders örnek çıkmış sorularla değerlendireceğiz. Şimdi genel tablo şu yönde. Sorular iki bin on dokuzda çok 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 dümdüz sorulmuş. Şimdi ise artık bütün sorular bağlam içinde bağlam şeklinde gizlenmiş. Yani diyorsunuz ya abi bu konuyu anlıyorum ama soru bankasına geçince yapamıyorum. Aha da bu yüzden. Çünkü konu bilmen yetmiyor, bağlamı görebilmen lazım. iki. iki bin on dokuzda yorum ve çıkarım ağırlıklı sorular toplam soruların yaklaşık yüzde kırkını oluştururken iki bin yirmi beşte bu oran yüzde yetmişlere fırlıyor. Neredeyse iki katına çıkmış. üç. Matematikte ve fende çözüm adımları arttırılmış. Eskiden aynı teorik bilgiyle bir sonuca tek adımda gidiyorken şimdi iki üç hatta dört adımda anca ulaşabiliyoruz. dört. Türkçe ve sosyalde soyut kavramlar bariz şekilde artık çok daha fazla karşımıza çıkıyor. Bunlar yaptığımız yüzeysel tespitlerdir. Şimdi işin detayına ders ders ineceğiz. İlk ders Türkçe. Paragraf sorularında eskiden çok daha edebi metin, sanat, gündelik hayat tarzında bir hava hakimken şimdi genelde teknoloji, yapay zeka gibi konular soruluyor. Metinler genel anlamda daha soyutlaşmış, o yüzden de yorumlamak çok daha yorucu bir hale geliyor. iki bin on dokuzda Türkçenin on beş sorusu bilgi ağırlıklıyken iki bin yirmi beşte saf bilgi soran sekiz on soru bulunuyor. Yani artık daha az bilgi isteniyor söylemimiz burada da geçerli. iki bin on dokuzda paragraf soruları genel manada çok daha kolay çıkarılabilir ve tek katmanlı. Yani doğrudan sebep sonuç ilişkisi gibi sorular yoğunluktayken yirmi beşe geldiğimizde neredeyse bütün sorular çok katmanlı. Kavak Yelleri senaryosu gibi. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Mesela iki bin on dokuz T Y T Türkçenin yirmi dördüncü sorusu gayet net bir Prenses Diana filminden soru sormuşlar. Basit olay örgüsü var. Bu da iki bin yirmi beş T Y T Türkçenin beşinci sorusu. Magazin, sanatsal metinlerden bu tarz güncel konulara geçiyorlar. Ayrıca cümle yapıları karmaşıklaşıyor ve bariz bir şekilde daha yavaş okutturuyor kendini metin. Tek okuyuşta şak diye anlayamıyorsun. Şimdi gelelim babaya, matematik. iki bin on dokuzdaki sorular genel tabloda işlem artı temel problem düzeyindeyken iki bin yirmi beşte Ö S Y M bize şunu diyor. Model kur, zaman, takvim, düzen, kombinasyon, grafik oku, sonra işlem yap. Yapabilirsen. Şimdi net sayısal verilerle biraz sizi sıkayım. iki bin on dokuzda dümdüz işlem sorusu, yani dört işlem, basit oran, üslü köklü, basit denklemler. Buradan on beş soru gelmiş. iki bin yirmi beşte ise sadece altı tanecik. iki bin on dokuzda kallavi diyeceğimiz üçten fazla adım gerektiren sorulardan on tane varken yirmi beşte bu sayı on sekize çıkıyor. Ve görseller iki bin yirmi beşte daha real life'a geçiyor. İşte artık sorular basit şema üzerinden değil de dolap, gardırop, iki bin on dokuz Doblo sağ ön far vesaire üzerinden soruluyor. Mesela bu problem sorusu iki bin on dokuz matematiğin on dokuzuncu sorusu. İşte hediye almışlar, parası yetmeyen arkadaşlar. Klasik paylaşım denklem problemi. Bu soruda iki bin yirmi beşin on dokuzuncu sorusu. Yazıcı çıktısı vesaire, ilerleme çubuğu, yüzdelik, iki ayrı ekran, bilgisayar, yazıcı, kağıt ekleme durumu. Yani özellikle problem sorularında gördüğünü işleme dökmek artık çok daha zahmetli. Yani bakınca bu ne böyle oluyorsun. Geometride keza hazır şekil üzerinden işlem yaptırtmıyorlar artık. O şekli kafanda hayal edip onun üzerine düşünebiliyorsan çözüyorsun.
Çok da gözünüz korkmasın da bizim izlenimimiz bu yönde. Şimdi gelelim fene. Genel izlenimimiz yine tamamen bilen yapar mantığıyla gelen sorular iki bin on dokuzda on üç on dört soru bandındayken yirmi beşte bu sayı dokuz ona geriliyor. Yorum isteyen sorularsa altı yedi sorudan on on iki bandına çıkıyor. Mesela bu iki bin on dokuzdan örnek bir hacim sorusu, altın bilyelerin taşınma kabındaki hacmi, öz kütle hacim grafiği yorumlama, klasik laboratuvar sorusu. Bu da iki bin yirmi beşten sirkeli suyun içine atılan elmanın yüzmesi, kaldırma kuvveti ve öz kütle ilişkisini günlük bir olaydan, meyve yıkama üzerinden sorgulatıyor. Ama bence T Y T fen hala çalışan adama çok kolay. O yüzden eşit ağırlıkçılar şuraya elemeyin hocam ya. Sosyali de inceledik. Tarih ve coğrafya artık sadece yer olay bilmek değil. iki bin yirmi beş soru üçteki gibi Osmanlı ekonomisi ve sanayi üretimi üzerine neden sonuç analizi yapmanız veya felsefe soru on birdeki Çin odası argümanı gibi akademik paradoksları çözmeniz isteniyor. Ve saf bilgiden bariz şekilde yoruma kayılmış. Ama bence bu bir avantaj. Detay bilgiler bilmeden de paragraf çözer gibi çözüp işin içinden çıkabilirsiniz. Hatta hala detay bilgi sorular var, yok değil ama sadece oran değişmiş ve felsefe biraz daha soyutlaşmış. Şimdi gelelim tüm sınavın genel kanısına. Sorular artık izole bilgilerden oluşmuyor. Bir biyoloji sorusunu nörolojik bir makale gibi, bir matematik sorusunu bir yazılım algoritması gibi kurgulamış. iki bin yirmi beş sorularında şıklar arasındaki farklar bilgi yanlışına değil nüans farkına dayanıyor. Mesela Türkçe soru otuz altıdaki gibi. Bu da hata yapma riskini aşırı arttırıyor. Ama bu video sizi gereksiz germesin. Sokaktaki herhangi bir insanın da diyeceği gibi sana zorsa herkese zor. Sonuçta bu sıralama sınavı. İşte burada seni başkasından ayıracak olan şey bu anlattıklarıma dayanarak gelecek sınavlara uygun daha bağlam odaklı çalışmak. Bilgiyi uygulama kısmında ustalaşmak. Eğer sen ben işin kafa kısmını yormak istemiyorum diyorsan Med Campüs'te biz bütün sınav öğrencisi arkadaşlarımızı bu yeni sınav mantığına göre hazırlıyoruz. Ezbere değil, analize, yoruma ve gerçek sınav dayanıklılığına odaklı. Açıklamadaki linkten detaylıca inceleyebilirsin. Araya da reklamı sıkıştırdım ama en azından yoruma şunu yaz sana D M'den göndereceğim demiyorum. <laughs> Şaka şaka. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.